Herkese merhaba, ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden Gizem Turgut. Bugün sizlerle kan şekeri seviyesinin yükselmesini nasıl önleyebileceğimiz hakkında konuşmak istiyorum. Diyabet, vücudun yeterli olarak insülin hormonu üretmemesi ya da ürettiği insülin hormonunun etkili bir şekilde kullanılamaması durumunda gelişen ve ömür boyu süren bir hastalıktır. Sonuç olarak kişi yediği besinlerden kana geçen şekeri yani glikozu kullanamaz ve kan şekeri yükselir. Uygulanan diyabet tedavisinde amaç kan şekeri seviyesini normal sınırlar içerisinde tutarak oluşabilecek sağlık sorunlarını geciktirmek veya ortadan kaldırmaktır. Kan şekeri düzeylerinizi ölçerek takip etmek, öğünlerinizi düzenlemenize ve vücudunuzun belirli gıdalara nasıl tepki verdiğini bulmanıza yardımcı olur. Özellikle son yıllarda obezite sebebiyle diyabetli insan sayısının artışı söz konusudur. Bu yüzden vücut ağırlığı denetimi yapılarak sağlıklı bir kilo seviyesinin korunması diyabetin gelişme riskini önemli derecede azaltacaktır. Fiziksel aktivite, yiyeceklerin parçalanması sonucu oluşan şekerin kas dokuları tarafından kullanılmasını hızlandırarak kan şekeri kontrolünün sağlanmasını ve vücut ağırlığının azalmasını destekleyecektir. Karbonhidratlar kan şekeri üzerinde etkisi en fazla olan besin ögesidir. Posa ise insan vücudunun sindiremediği veya kan dolaşımına emilimini yapamadığı kompleks karbonhidratlardır. Posa jel oluşturarak karbonhidratların emilimini yavaşlatır. Bağırsak geçiş zamanını uzatarak karbonhidratların emilimini azaltır. Beslenme planınızın posa içeriğini arttırmak için beyaz ekmek yerine kepekli ekmekler, pirinç yerine bulgur, meyvelerin suyu yerine kendisini tüketebilirsiniz. Günde en az 5 porsiyon meyve ve sebze tüketmeye özen göstermelisiniz. Haftada 2-3 defa kuru baklagilleri diyet listenize ilave etmeye çalışın. Glisemik indeksi yüksek besinler kan şekerini ani yükseltir ve ani düşürür. Bu durum kan şekerinin dalgalanmasına ve bozulmasına sebep olur. Bu sebeple glisemik indeksi yüksek besinlerden uzak durulmalıdır. İyi bir uyku kan şekeri kontrolünün denetimini sağlar ve sağlıklı bir şekilde ağırlık kaybetmeye yardımcı olur. Yeterli miktarda uyuduğunuzdan emin olun. Vakit ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.